Allah.
Çocuklar, Medet abinize hoş geldin deyin bakalım. Kendisi benim kıymetlimdir.
Allah Allah Allah. Allah kurtarsın.
Bir çay koyun bakayım Medet abinize.
Tamam abi.
Gel Medet'im, gel.
Allah.
Gel, gel.
Allah Allah. Hep sırtıma vurmuşlar ya. Allah'tan kafalarıma vurmamış hiç. Oturabiliyorum. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Çay sıcak sıcak.
Abi bunların haline böyle ya.
Bu yine iyi halleri. Esas sen kendi haline bak.
Fena fena.
İyi misin peki?
İyiyim abi.
Ciğerlerin falan.
Taş gibi.
Oh aslanım benim bu taş bu taş taş. Şimdi Medet.
Abi.
Geldin. Çok iyi oldu. Ha? Özleşmiştik. Hasret giderdik. Uzun bir aradan sonra tekrardan birbirimize kavuştuk. Çok iyi oldu değil mi?
Çok şükür.
Da. Sana ufak bir şey soracağım. Ben sana demişim ki dışarıda kal, gözünü kulağını dört aç, benim elim kolum ayağım ol demişim. Ben böyle demişken senin burada ne işin var acaba Medet?
Abi dur bir anlatayım ya, dur bir anlatayım.
Anlat.
Ha. Abi sen içerideydin ya.
Hı.
Benim aklım hep sendeydi.
Hı.
Vallahi çok üzülüyordum. Ziyarete de gelemiyordum. Sonra Yamaç dedi ki, oğlum dedi salak mısın sen dedi. Sen dedi içeri girmen için dedi illa ziyarete gitmene gerek yok ki dedi.
Doğru demiş. Sen ne dedin?
Bana da mantıklı geldi.
Ha.
Ben de o zaman dedim içeri girmek için ufacık dedim bir suç işleyeyim. Abimin yanına gireyim.
Ulan şimdi benim bir işim düştüğü zaman... Küçük bir suç işleyeyim mi dedim?
He.
Ne yaptın peki?
He. Sen aradın ya abi. Ben o kadar mutlu oldum ki. Bana görev verdin. Ben de görevi yerine getirdim. Nartepellerin kahveye gittim.
Yalnız orada bir şeyler oldu, ben anlamadım. Telefon mu kesildi yoksa senin yanında biri var da ayıp olur diye küfür mü etmedin? Onu tam olarak anlamadım yani, ne oldu?
Ne diyorsun, ne anlatıyorsun oğlum Medet sen?
Abi dedin ya, Nartepe'leri kahveyi bul dedin, buldum. İçeri gir dedin, girdim. Burada ne kadar Nartepeli varsa hepsinin...
Yardımına ihtiyacı var dedin. Abim sizin kardeşinizin de intikamını alacak dedin.
Allah. Yok ben öyle demedim.
Nasıl dedin?
Burada ne kadar Nartepeli varsa hepsinin dedim. Anasını, avradını, soyunu, sopunu, sülalesini yedi ceddi. Kes! Abi ben çok dövdüler. Ben çok dövdüler. İçeri girmek için illa bir suç işlemeye gerek yokmuş. Vallahi böyle durumlarda da insanları içeri alabiliyorlarmış. Ben de o yüzden aldılar. Yoksa ben dışarıda bıraksalar adamlar beni paramparça ederlerdi abi.
Hay ben senin yapacağın işin içine Medet.
Ne yapayım abi? Telefon kesildi. Kesilmeseydi iyiydi de. Ben de yarım kalan cümleyi tamamladım.
Çok güzel tamamlamışsın Medet. Aferin sana.
Oturayım mı?
Otur.
Sağ ol.